Masmavi3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, iftar sofranıza şahane bir yemek tarifiyle geldim bugün. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimiz için gerekli malzemeler: 3 adet patates, 4 tane domates, bir diş büyükçe bir diş sarımsak, 5-6 tane de sivri biberimiz var. Şöyle 5-6 tane de kuzu pirzola kullanacağız. Arzu ederseniz tavukla da tabii ki yapabilirsiniz. Tarifimize ilk olarak domateslerin kabuklarını soymamız gerekli. Yani yemeğe kattığımız bütün domateslerin kabukları soyulmalı. Buna da küçük bir püf noktası göstereyim civcivler için, kıdemli ablalar biliyordur. Domatesler yıkanmış, temizlenmiş hepsi. Bir minik çizik atalım. Çok sadece kabuğuna ve üzerine kaynattığımız suyu dökelim ve 4-5 dakika kenarda bekletelim. Bu işlem domatesin kabuklarının zar gibi çok güzel soyulmasını sağlayacak mutfaktaki bir püf noktasıdır. Domateslerimiz beklerken biz de öte taraftan diğer malzemeleri doğrayalım. 3 tane patates vardı orta büyüklükte. Benim kullandığım küçük bir güveçte yapacağım. Sevgili arkadaşlarım, bütün malzemeleri istediğiniz gibi artırabilirsiniz. Önemli olan yapılırken işlemlerin sıralamasını aynı uygulayın. Allah'ın izniyle yemeğiniz lezzetinden nefis olur, yani harika olur. 5-6 tane sivri biberimiz vardı. Onun da 2 tane 3 tanesini yine küp küp doğrayarak patateslerin üzerine hazırlıyorum. Diğerlerini doğramıyorum çünkü onu yemeğimizin yüzeyine dekore olarak kullanacağız. Ben 2 tane sivri biberi küp küp doğrayarak bitirdim. Bir tanesi uçtu tabii kenara. Onu da hemen aldım. Gözünüzden kaçmaz öyle minik detaylar biliyorum. Sebzelerimizi doğradık. Şöyle bir 5-6 dakikada domateslerimiz beklemişti. Bakın şimdi sevgili arkadaşlarım, o çizik attığımız yerlerden şöyle elinizle çekin. Zar gibi o kabukları mis gibi soyarsınız. Bakın. Bu işlemi sadece yemeğe kullanacağınız domateslere uygulayın. Salatalara koyacağınız domateslere uygulamayın. Çünkü burada bir yarı haşlanma işlemi gördüğü için salatalara asla tavsiye etmiyorum. Onu mutlaka kabuğunu bir domates kabuğu soyucuyla soymanızı tavsiye ederim. Kabuklarını soyduğumuz domatesleri de minik minik doğrayarak hazırlayalım. Bütün domatesleri doğradım. Hepsini hazırladım. Şu anda yemeğimizin ön hazırlığını bu şekilde bitirmiş olduk. Domateslerimiz, sebzelerimiz hepsi hazır. Bir diş sarımsağımız vardı. Onu domatesin içine minik minik doğrayalım. Bu da önemli bir ayrıntı ki çünkü bu domates sos yemeğimizin lezzetini kapsayacak bir sos. O yüzden sarımsağı oraya ekliyoruz. Güveç kabımı şöyle size göstereyim. Bu boyda bir kap kullanıyorum. Aşağı yukarı 25 santim çapında. Tabii ki bir borcam da olur, bir fırın tepsisi de olur veya bir güveç de olur. Hiç fark etmez. Elinizin altında ne varsa minik bir fırın tepsisinde de yapabilirsiniz.
5-6 adet pirzolamız vardı. Onu şimdi tabanına hiç boş yer kalmayacak şekilde güzelce dizelim. Hemen belirteyim sevgili arkadaşlarım, şayet kapağı olmayan bir fırın tepsisinde yapacaksanız fırına vermeden önce yüzeyine alu folye ile, yani jelatin folye ile kapatın. Çünkü yemeğin belli bir süre buharda pişmesi lazım. Kapatıp öyle fırına verin. Hiç sorun yok. Pirzolaları tamamen çanağın altına dizdikten sonra doğramış olduğumuz patates ve biberleri de üzerine eşit bir oranda her tarafına şöyle güzelce yayıyorum. Bir kenarda da biliyorsunuz domates sosumuzu hazırlamıştık. Sarımsaklı domatesimiz. Baharat olarak bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı acı pul biber, bir çay kaşığı hatta 1,5 çay kaşığı kadar da tuz ilave edelim ve onu da güzelce karıştıralım. Yani bu sosumuz bütün lezzeti etrafına yayacağı için iyice karıştırıp daha sonra da bir kaşık yardımıyla domatesli sosumuzu her tarafına güzelce pay edelim. Hiç salça kullanmıyoruz sevgili arkadaşlarım. Ben kendi şahsi fikrim, bu tarz kebap tarzı, güveç tarzı yemeklerde salçayı minimum derecede, mümkünse hiç kullanmamak. Çünkü salçanın ekşisi pirzolanın ve sebzelerin lezzetini bastırabilir. Bu yemekte özellikle hiç kullanmamanızı tavsiye ediyorum ki o pirzolanın kendi yağı, kendi suyu muazzam bir lezzet veriyor. Salça onu bastırmasın. Üzerine de kalan sivri biberleri dizip yaklaşık 5-6 yemek kaşığı kadar da hakiki sızma zeytinyağını üzerine gezdiriyoruz. Bakın sevgili arkadaşlarım, mesela bunu sabahtan hazırlayıp dolaba alın, akşama kadar beklesin. Hatta inanın ki lezzeti 2 kata çıkar. Ben hazırladım ve hemen kapağını kapatıp önceden ısınmış alt üst ayar 200 derece fırına veriyorum. Fırının da alt rafına verin. Bu da çok önemli çünkü ısı alttan versin ki kaynayarak pişsin. 35 dakika 40 dakikanın sonunda kapağını açıyorum. Bir 15 dakikada kapaksız pişirerek yemeğimizi bitiriyorum. Ve yemeğimiz sunum için hazır. Hemen şöyle bir kapağını kaldırıp size gösteriyorum. Bir 15 dakikada kapaksız pişirdik ki üzeri de bir şöyle bir güzel bir kızarsın. Bakın biberler şahane bir şekilde kızarmıştı. Ben servis için yemeğin yanına hiçbir şekilde hazır bir ürün kullanmıyorum. Sizlere de fikir olsun isterim. Karadut özünü içecek olarak kullanıyorum. Onu inceltiyorum. Bu arada Ramazan şerbeti tariflerimi de çektim. Onlar da gelecek. Ve yemeğimiz servis için hazır. Şöyle bir yukarıdan da size bir gösterdim ve büyük bir zevkle doku testine geçiyorum.
Çok güzel bir yemektir sevgili arkadaşlarım. Su eklemedik, salça eklemedik. Tamamen pirzolanın ve sebzelerin kendi lezzeti. Suyunu da şöyle üzerine bir gezdirdim. Pirzolanız da lokum gibi pişiyor. Bunu hemen söylemek isterim. 45 dakika gibi fırında sebzelerin suyu kendi yağında, zeytinyağında şahane bir lezzet oluyor. Çok güzel, çok lezzetli bir yemektir. Tam ekmeği banmalık diyorum. Bugün sizlere bir yemek tarifi hazırladım. Vaktiniz varsa, ilginizi çekerse, ben bu çekimlerde biraz yoruldum. Mavi beni çok yordu yemeğin kokusunu alınca. Onu da kamera arkası olarak ekledim. Vaktiniz varsa izleyebilirsiniz. Keyifli bir kamera arkası oldu. Şimdiden hepinize hayırlı iftarlar. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.